AK Parti Düzce İl Başkanı Hikmet Keskin yeni binasına taşınan Düzce Devlet Hastanesi'ni ziyaret ederek Başhekim Ahmet Zengin'den bilgi aldı. Uzun zamandır yeni yerine taşınması için büyük çaba sarf edilen Düzce Devlet Hastanesi'nin hizmete açılmasının ardından incelemelerde bulunan Keskin hem hastaları ziyaret etti hem de Başhekim Ahmet Zengin'den hastane hakkında bilgi aldı. İl Başkanı Hikmet Keskin ve İl Yönetim Kurulu üyeleri ilk olarak servislerde yatan hastaları ve hasta yakınlarını ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerinde bulundu. Hastaların halini hatırını soran Keskin, istek ve talepleri olup olmadığını da sormayı ihmal etmedi.
Ünite kan takacağız.
Ha, kan da verilecek.
Hazır şimdi takacağım.
Tamam.
Önce abilde kort yaptırdı doktor bey.
Öyle mi?
Tamam.
Şimdi bitti.
Kanları takılacak. O bitti. Pansumanla alakalı Serhat Bey bilgi verdi herhalde.
Olsun.
Ama bizi mahcup ediyorsun.
Ya olsun, biz ziyaret edelim dedik, size bir selam verelim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah şifa versin. Maşallah maşallah. Bir eksik yok değil mi?
Yeter.
Nasıl canım?
Vallahi şu anda daha iyiyim.
Keskin hastane kantinine doğrayarak hasta yakınlarıyla sohbet etti. Geçtiğimiz hafta yeni yerine taşınan acil servise de giren Keskin, acil servisteki hasta ve hasta yakınlarına acil şifalarla geçmiş olsun dilek ve temennilerini dile getirdi. Hemşirelerle ve hastane personeliyle görüşen Keskin, bazı eksikliklerin tamamlanması için Ankara'da temaslara başlayacağını söyledi. Düzce Devlet Hastanesi ziyaretinde konuşan AK Parti Düzce İl Başkanı Hikmet Keskin, hastanemizin açılışı için geçtiğimiz sene çok büyük uğraşlar verdik. Başından sonuna kadar bu açılış için bakanımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla mücadele ettik ve sonunda hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Hastanede yatan hastalarımızın memnun olup olmadıklarını yerinde görmek istedik. Acil servisimiz yeni taşındı. Burada bazı eksiklikler olabilir ama hastane yönetimimiz bu eksiklikleri giderecektir. Biz de siyasi olarak özellikle hemşire ve doktor gibi açıkların kapanması için Ankara'da çalışmalar yapacağız. Hastane personelinin iş yükünün hafiflemesi için elimizden geleni yapacağız ifadelerinde bulundu.